Sevgili seyirciler, atv ekranlarına hoş geldiniz. Bugün hiç böyle açılış yapmıyorduk. Eminim şunu dedi. Bugün Esra Erol'da neler oluyor? Bugün Esra Erol'da çok şeyler oluyor. Ekran başında bizi izleyen sevgili seyircilerimiz lütfen şimdi bizi çok daha dikkatli izleyin. Çünkü İstanbul Emniyeti Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri bugün bizlerle beraber çok önemli bir projeyi, uyuşturucuyla mücadelede vatandaşın duyarlılığını kazanmak için Uyuma projesini anlatacaklar. Uyuma projesi nedir? Nasıl kullanılır ve sokakta siz bir madde ticareti ya da kullanımı olan kişiyle ilgili nasıl ihbarda bulunacaksınız? Bunları anlatacağız. Konuklarım da var, görüyorsunuz. Cookie de var. En kendinden emin de Cookie. Bak, biraz sonra Cookie bize çok da güzel bir
Arama yapacak.
arama da yapacak. Stüdyoda bir yerde o yasaklı maddeyi, narkotik maddeyi sakladık. Cookie onu biraz sonra bulacak. Hemen konuklarımı tanıtmak istiyorum. Ali Murat Değirmenci, Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde Köpek Eğitim Merkezi Büro Amiri. Aynı zamanda vekaleten TUBİM Büro Amiri. Okan İlhan yine Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nde Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi TUBİM Büro Amirliği'nde polis memuru. Seda Nur Yiğit yine bizimle beraber. O da Adli İşlemler ve Aranan Şahıslar Büro Amirliği'nde büro memuru. Ferhat Gökbayrak, narkotik madde arama köpek eğitmeni. Size sorularım çok. <laughs> Yayın öncesi de biraz sıkıştırdım. Ve Şener Konukseven, narkotik madde arama köpek idarecisi bizlerle beraber. Şimdi bugün özellikle de tabii ki ekran başında çok seyircimiz var ama özellikle de annelerimizin daha dikkatli izlemelerini istiyorum. Tüm vatandaşlarımızın. Çünkü Uyuma projesini sizlere anlatacağız. Hemen soruyorum size. Uyuma projesi nedir?
Sayın Esra Hanım, 2018 yılında İçişleri Bakanlığımız bünyesinde Emniyet Genel Müdürlüğü'nce bir yazılım projesidir aslında Uyuma. Tamamıyla milli ve yerli olarak oluşturulmuştur. Uyuma projesi tamamıyla halkımızı uyuşturucuyla mücadele noktasında bizimle beraber aktif bir şekilde mücadele ettirmek için hani oluşturmuş bir projedir. Halkımızı da dahil etmek için.
Şimdi artık hepimiz teknolojiye o kadar yakınız ki Uyuma aslında bir aplikasyon.
Biz evet, bir uygulama.
Uygulama. İndiriyoruz bunu telefonumuza.
Tabii ki, evet. Çok basit bir şekilde indirim var. Yani akıllı telefonlarda ücretsiz bir şekilde çok hızlı bir biçimde indirilebiliyor.
Hı hı.
Bunun aslında hani en büyük amacını size bahsetmek istiyorum.
Tabii.
Biz her ne kadar kolluk birimleri olarak mahallelerde, sokak aralarında olsak da uyuşturucuyla mücadelede Vatandaşımızın bulunduğu mahallede, yani kendi oturduğu yerde ne kadar biz yani bu içeride olsak da aynen tabii ki yani
Hı hı. Kullanan, satan, bu zehirli maddeye gençleri alıştıran varsa o ihbarlar mı sizin için önemli?
tabii yani mahalledeki oturanlar yani hani o kendi mahallesine daha yatkın, yetkin oldukları için bu uygulama aslında biraz onu açıklıyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani biz diyoruz ki vatandaşımızın bu telefonunda olsun.
Evet.
Telefonumuzda yani bir aslında onlara verdiğimiz bir silah bu uygulama.
Hı hı.
Ne derler? Bizim gibi narkotik,
Uyuşturucuyla mücadele için vatandaşın duyarlılığı ve ihbarı çok kıymetli.
evet, arttırmak adına. Bu uygulama sayesinde mahallemizde gördüğümüz satış, yani herhangi bir uyuşturucuyla alakalı bir satış, bir içicilik durumunda hemen telefona alıp çok basit bir şekilde, ki Okan arkadaşımız şimdi anlatacak, bize bunu bir video, bir fotoğraf kaydıyla hemen yollar ise bu direkt narkotik polislerine bize merkezimize düşüyor.
Hı hı.
Biz de hızlı bir şekilde en az 5-10 dakika içerisinde gelip müdahale ediyoruz. Böylelikle halkımızla beraber, ya bu çünkü yani tek başına olacak bir mücadele değil.
Hı hı.
Biz her ne kadar sokaklarda olsak da, yetkin bir mücadele veriyor olsak da bir elin nesi var, iki elin sesi var mantığıyla halkımızı da bunun içerisinde alırsak eğer topyekün bir mücadeleyle uyuşturucuyla mücadele çok büyük bir, evet.
Vallahi şahane söylediniz. Şikayet etmek yerine siz de Uyuma aplikasyonunu, artık hepimizin akıllı telefonları var. Telefonunuza indirerek ihbarcı olabilirsiniz. Bu uyuşturucuyla mücadele konusunda ihbarcı olarak da uyuşturucudan kurtulmanın destekçisi olabilirsiniz. Hemen Okan Bey size sormak istiyorum. Aplikasyona nasıl indiriyoruz? İndirdikten sonra uygulamayı nasıl kullanabiliyoruz?
Esra Hanım, komiserimizin de bahsetmiş olduğu üzere uyuşturucu sadece polisiye tedbirlerle değil, halkın topyekün mücadele etmesi gereken bir konudur.
Hı hı.
Bu bağlamda 2018 yılında uygulamaya sunmuş olduğumuz bu aplikasyon İçişleri Bakanlığı tarafından bütün telefonlara ücretsiz bir şekilde inebiliyor.
Hı hı.
Akıllı telefonların tamamından bu uygulamayı indirebiliyoruz. İndirmesi, yüklemesi ve ihbarda bulunmak bir o kadar da kolay. Ne şekilde oluyor? Önce cep numaramızı yazıyoruz. Daha sonrasında cep numaramıza bir onay kodu geliyor. Bu onay koduna binaen biz tanımlanmış oluyor numaramız.
Hı hı.
Hemen akıllara şu gelebilir. Ya cep telefonumla ben bu uygulamayı indirdim, ihbarda bulunacağım. Acaba benim ismim ve kimlik bilgilerim üçüncü şahıslar tarafından görülebilir mi? Kesinlikle böyle bir şey yok. Kaldı ki bu uygulama zaten buna karşın yapılmış bir uygulama. Dolayısıyla indiriyoruz. Onay kodu geldikten sonra ihbarımızı sadece yazılı olarak düşünmeyelim. Fotoğraf ve video destekli bir şekilde ihbarımızı yapıyoruz. Yukarı eğer istiyorsak açıklamalarımızı yaptıktan sonra orada güzel bir butonumuz var. Benimle iletişime geçin butonu.
Hı hı.
Şayet bizler tarafından aranıp daha fazla bilgi vermek istiyorsa kişiler Bilgi veren vatandaşlarımız bu butona tıklayarak bizim onlara ulaşmamız sağlanıyor. Bu şu demek değil ama biz kesinlikle ihbarcıların cep telefonlarını göremiyoruz.
Buradaki en önemli şey ihbarcının bilgilerinin gizli olması, sadece bulunduğu bölgede ya da şahit olduğu olayda uyuma uygulaması üzerinden ihbarını yapıyor, bilgilendirmeyi yapıyor. Konum bilgileri de açık olacak.
Kesinlikle.
İhbarını yaptıktan sonra ondan sonra benim kim olduğum önemli değil.
Hatta Esra Hanım, yani hani, vatandaşımız orada bir buton var, tıklarsa biz bile göremiyoruz telefon numarasını. Direkt merkezimize gidiyor. Merkezimiz bize ihbarı atıyor. Yani eğer cep telefonu paylaşılmasını istenmiyorsa onu ya orada tıkla, siz eğer tıklamazsanız biz bile göremiyoruz yani öyle de bir özelliği var.
Vallahi şu an itibariyle ben bilmiyorum şu anda kaç kişi indirdi uygulamayı ama ekran başına izleyen Esra Erol'da seyircilerine, bizi izleyen herkese çağrıda bulunuyorum. Lütfen şu dakika itibariyle siz de telefonunuza uyuma aplikasyonunu indirin. Uygulamaya katılmak için biraz önce ekranda da şimdi ekranda hep geliyor. Uygulamayı indirdikten sonra telefon numaranızı yazın. Ardından bir 4 rakamlı bir doğrulama kodu gelecek. Bunu girin. Sonrasında da şahit olduğunuz bir olayda da ihbarcı olabilirsiniz. Uyuşturucuyla mücadele sadece emniyet birimlerinin değil tüm vatandaşların duyarlılığında olmalı. Eklemek istediğiniz var mı?
Dilerseniz rakamları da paylaşalım Esra Hanım.
Tabii.
Bugüne kadar 450 bin vatandaşımız yaklaşık bu uygulamayı indirmekle birlikte 9 bin adet bize ihbar yapıldı. Bu ihbarların birçoğuna geri dönüş oldu. Bu konudan dolayı da vatandaşlarımıza tekrardan teşekkürlerimizi sunuyoruz Emniyet Müdürlüğü adına.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi Cookie biraz sonra o narkotik maddeyi bulacak. O narkotik maddeyi bulmadan önce size sormak istiyorum. Her köpek Cookie gibi aynı yeteneğe sahip mi yoksa eğitilmesi mi gerekiyor?
Şimdi biz köpeklerimizde öncelikle avlanma içgüdüsünden faydalanıyoruz. Avlanma içgüdüsünü kuvvetli olan köpekler arasından seçiliyor. Her köpek arama köpeği olmuyor. Yani bunların belli bir aşamaları var. Yavruluk döneminde başlar. Yani al, al bu köpek iyi hemen şey yapalım, öyle bir şey yok. Yavruluk dönemi.
Her köpek maddeyi bulamaz yani.
Hayır. Şimdi belli bir eğitimleri var. 3 aylık yavruluk döneminde başlar. 3 aylık, 6 aylık, 9 aylık, 1 yaşına gelene kadar belli bir aşama, her aşamadan sonra bir sonraki aşamaya geçer. Bu aşamaları geçtikten sonra 1-1,5 yaşına geldiğinde Ankara Köpek Eğitim Merkezi, Narkotik Daire Başkanı'na bağlı olarak orada testlere sokulur. O testleri başarıyla geçerse 3,5 aylık idarecisiyle eşleşmeyle, uygun eşleşmeyle beraber 3,5 aylık bir kurs görür. Kursta başarılı olanlar illere dağıtılır, operasyonlara katılır.
Bu arada Cookie 4 yıldır aktif görev yapıyor.
Evet.
Yani 7 yaşında, müthiş suratı da çok güzel. Artık bundan sonra sıra sizde.
Bugüne. Şimdi eğer
Buyurun.
Daha önceden salonumuza bir yasaklı madde sakladık, uyuşturucu madde sakladık. Cookie arama yapacak. Bakalım neresinde bulabilecek mi?
Bakalım. Onu kazıyor.
Daha maddeyi buraya koymuştuk.
Evet.
Daha önce sakladı maddeyi. Cookie buldu. Yasaklı madde de burada zaten. Evet.
Yasaklı madde de içinde. Vallahi helal olsun. Şimdi ben aslında Gamze'nin koltuğunun altına falan saklamayı düşünüyordum da sonra vazgeçtim. Şimdi sevgili seyirciler, bir kere daha ekranda uyuma, uyuşturucuyla mücadele uygulamasını indirmeniz konusunda dikkatleri çekmek istiyorum. Lütfen bu uygulamayı indirin. Biz de programımızda hep şahit olduğumuz bir şey var. Yani burada 5 konu işliyorsak mutlaka ben size de anlattım. 4 konusunda evdeki gençlerin uyuşturucu madde <laughs> bizimki sadece yemek buluyor. Evet, o kadar. Sadece gençlerin maalesef ki bu maddeyi kullandığı, kullanmaya alıştırıldığı, hatta bazen onu kullanabilmek adına satışa yönlendirildiği, zehirlendiğini söylemiştik. Lütfen sizler de çevrenizde, etrafınızda olan böyle bir durumda sessiz kalmayın, ihbarcı olun. Uyuma projesini ve uygulamasını telefonunuza indirin. Tek telefon numarası ve ihbarınızla çok kişinin hayatı değişebilir. Çok teşekkür ediyorum. Seda, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Projenin sahibi İçişleri Bakanlığı, projeyi gerçekleştiren de Emniyet Genel Müdürlüğü. Bir polis kızı olarak da tabii ki böyle konukları ağırlamaktan çok mutlu oluyorum. Tekrar teşekkürler.
Saygılar.
Ayaklarınıza sağlık. Mersi. Görüşmek üzere.
Bu arada Emniyet Genel Müdürlüğü'nün annelerle de ilgili yapmış olduğu bir çiçekler için çok teşekkür ediyorum Eda'cığım. Annelerle de ilgili yaptığı bir çalışma var. O da çok önemli. Biz aslında bu tarzdaki bir çocuğumuzun uyuşturucu madde kullandığını ne zaman fark ediyoruz? Artık davranışları değiştiğinde. Halbuki bakmak yerine gerçekten görmeyi denersek ve dikkatli olursak çok erken de fark edebiliriz. Çocuklarımızı korumak gerekiyor.